Merhaba, bizim piyasalarımızda dolar T L'de bir hareket olur muyu konuşuyoruz ama siyasette durmuyor. Siyaset durmuyor ama tuhaf işlerle uğraşan bir siyaset var. Ne oluyor diyeceksiniz. Olan aslında çok da bir şey yok ama gündeme baktığınızda ya bu da mı olur Allah aşkına diyorsunuz. İlk önce kayyumlarla başladılar. Bir belediyelerle itişme kakışma var hükümetin arasında. Şimdi bu durum bize nasıl yansır henüz daha bir yansıması yok. Ama en son olay gerçekten trajikomik. Neden trajikomik? Çünkü kreşleri kapatma kararı vermişler. Yani kreşleri niye kapatırsınız? O ayrı bir konu. Ama kreşleri kapatmanın bir üstü artık matbaayı yasaklamak gibi bir şey olacaktır. Çünkü halkın yararına olan bir durumu kapatmaya çalışmanız, bir hizmeti engellemeye çalışmanız size nasıl bir artı puan yazdıracak çok merak ediyorum. Ama ne olacak? Bu hükümetle belediyeler arasındaki bu gerilim sürecek mi derseniz evet sürecek. Çünkü seçimden sonra büyük bir hazımsızlık söz konusu oldu. Bu hazımsızlığı da geri alamıyorlar. Yani ne demektir bu? Aslında belediyeleri kaybetmeyi bir nevi yediremiyorlar olarak düşünmek lazım. Sonrasında burayı geri almak için kayyum atamaya başladılar. Ama kayyumla da bir sürü belediyeyi alamayacağınıza göre bir itiş kakış söz konusu. S G K borçları dediler, oradan başlayan itiş kakışın sonucunda kreşlere kadar geldik. Sonrasında artık nereye varır dediğim gibi elbette ki karşımıza matbaanın yasaklanmasına doğru gidebilir. Peki bizim bunun dolar T L'ye ne ilgisi var diyeceksiniz. İlgisi yok ama burada doların aşağı gelme potansiyeli bu ülkede yok. Neden yok? Çünkü bu işlerle yok. Bu işler anlamsız işlerle uğraşan bir durum söz konusu ülkede. Bu durumun da düzelme potansiyeli yok. Bir ülkeye hizmet etmek yerine hizmeti engellemek üzerine bir politika var. Bu politika doksanlı yıllarda yoktu. Bu kadar kötüsü yoktu en azından. Ama devam eden süreç bizi daha kötüye doğru evirmeye başladı. Biz buraya yatırım gelirse, o olursa, enflasyon düşerse, kuş uçarsanın peşine düşmüşken bu mantıkla hiçbir yere varamayacağımızı net olarak görüyoruz. Hepimiz görüyoruz ama mecbur bir şekilde bekliyoruz. Neden bekliyoruz? Çünkü ülkede seçimler olacak. Seçimlerden sonra yeni bir rüzgar oluşacak mı? Buna bakacağız. Ama seçimler olana kadar bu itiş kakış sürecek. O da dolar T L'nin sürekli artış potansiyeli içerisinde olmasını sağlayacak.